Herkese merhaba. Uzun zaman sonra tekrardan burada olduğum için gerçekten mutluyum. Ben zannediyordum ki pandemi bu kadar uzun sürmez. Biz de hemen hem YouTube derslerimize hem diğer derslerimize kısa sürede döneriz. Daha doğrusu normal hayatımıza hemencecik döneriz. Ama öyle olmadı. Olsun, sağlık olsun diyelim. Umuyorum ki e, korona olsanız bile atlatmışsınızdır. Umuyorum ki ağır kayıplar yaşamamışsınızdır. Ee, inşallah bir an önce bu beladan kurtuluruz. Bunu çok yürekten diliyorum. Hafif sinirlenerekten. Neyse, bilmiyor olabilirsiniz. Bir Instagram sayfası açtık. Ee, Rusça'ya devam şeklinde. Oradan bizi takip edebilirsiniz. Paylaşımlar yapıyor olacağız. Buradaki derslerimizle beraber paralel şekilde alıştırmalar yapmayı planlıyoruz. Arada bir testler yapabiliriz, alıştırmalar yapabiliriz. Belki biraz daha kitlemiz genişlediği zaman canlı yayınlar yapabiliriz. Lütfen takipte kalın derim. En son dersimizde, dördüncü dersimizde rodı yani ismin cinsleri konusuna giriş yapmıştık. Biraz e, bahsetmiştim onlardan. Biliyorsunuz Rusça istisna dillerinden bir tanesi demiştim. Bugünkü dersimizde de o istisnalara birazcık değineceğiz. Daha doğrusu bayağı değineceğiz. Bugünkü dersimizden sonra büyük ihtimalle rodı konusunu kapatmış olacağız. Hadi başlayalım.
Evet sevgili arkadaşlar, Muskoy rodu zaten bir önceki dersimizden hatırlıyor olmanız lazım. Hatırlamıyorsanız da lütfen sizleri dördüncü dersi izlemeye çağırıyorum. Evet, Muskoy rod anlamı eril cinsti. Parantez içinde kısa hali var. M R harflerinden siz de artık bu şekilde anlayıp kullanabilirsiniz. Son harfi sessiz harf olan isim kelimeleri Muskoy rod isim grubuna girmekte. Yalnız aşağıda gördüğümüz beş kelime, bundan bir önceki derste yine bahsetmiştim. İstisnadır. Neden istisnadır? Anlamlarından dolayı. Bakalım hep birlikte. Papa, Yunosha, Muşçina, Diyaduşka, Diyadya. Gördüğünüz gibi son harfim sessiz değil. A ve Ya ile bitmiş ama dediğim gibi anlamlarından dolayı biz bu kelimeleri Muskoy rod grubu altında inceliyoruz. Şöyle bir ekstra bilgi de vermiş olayım. Gördüğünüz gibi muşçina kelimesi erkek, adam anlamına gelmekte. Altı çizili olan muş kısmı eş, koca anlamına gelmekte. Evet sevgili arkadaşlar, eğer ki şimdiye kadar olduysa ki bir yayılma moduna geçtiyseniz eğer toparlanmanızı rica etmek durumundayım. Çünkü önemli bilgiler gelmekte.
Gördüğünüz gibi tırnak içinde мягкий знак, yani yumuşatma işaretimiz var. Alfabeyi anlatırken söylemiştim. Herhangi bir harf durumu yok. Sadece telaffuzlarımızı yumuşatma görevi yapmakta. Yumuşatma işareti ile biten isimlerimiz bazen мужской род, bazen женский род olabilir. Bunun için kesin bir kuralımız yok ama ip ucumuz var. Bu arada altını çizmeyi unutmuşum. Tekrar ediyorum. Yumuşatma işaretiyle biten isimlerimiz bazen мужской род, bazense женский род olabilir. İpuçlarından yola çıkarak hep birlikte inceleyelim. Öncelikle мужской род'a bir bakalım. Gördüğünüz gibi yumuşatma işaretiyle bitmiş ay isimlerim var. Bütün aylar bu şekilde değil. Fakat dokuz tane ayımız yumuşatma işareti ile bitmekte. Январь, февраль, апрель, июнь, июль, сентябрь, октябрь, ноябрь и декабрь. Gördüğümüz gibi bu ayların hepsi yumuşatma işaretiyle bitmekte ve hiç aklınızda bir şüphe taşımadan hepsini мужской род grubuna dahil edebilirsiniz.
Evet arkadaşlar, yine мужской род'da devam ediyoruz. Şöyle bir bilgi vereyim. Mesleklerin çoğu мужской род grubuna girer ama ben şu anda özellikle yumuşatma işaretiyle bitmiş meslekleri seçmeye çalıştım anlatabilmek açısından. Hep birlikte inceleyelim. Писатель, строитель, водитель, секретарь, учитель, библиотекарь ve benim öğrenciyken telaffuzunda çok zorlandığım, benim öğrencilerim de en çok zorlandığı kelimeye geldik. Преподаватель. Писатель, строитель, водитель, секретарь, учитель, библиотекарь и преподаватель. Gördüğünüz gibi bunlar yumuşatma işaretiyle bitmiş isim kelimelerimiz, meslek kelimelerimiz. Yanlarında yine anlamları yazıyor. Beni dinleyerek siz de kendi telaffuzlarınızı oluşturabilirsiniz. Evet arkadaşlar, мужской род incelememiz bitti. Şimdi sıra geldi женский род'a bakmaya. Gördüğümüz gibi iki tane son ekimiz var. Ость, есть. Kelimeyi bütün haliyle incelersek özellikle de sonunu zorlanmayız diye düşünüyorum. Biraz ezber, biraz çalışma gerektirecek. Onun haricinde halledemeyeceğiniz hiçbir şey yok. Şimdi kelimelerimize bakalım, örnek kelimelerimize. Специальность,
Грубость, тяжесть и прелесть. Zaten cazibe dişi cinste olur dersem erkeklerden linç yer miyim emin olamadım demeyeyim en iyisi. Tekrar edelim. Специальность, грубость, тяжесть и прелесть. Gördüğünüz gibi kelimelerimiz ost, jest ekleriyle bitmiş ve женский род grubuna girmiş. Evet arkadaşlar, yine женский rod'la devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi üç tane son ekimiz var. V, B, P. V, B, P dediğimiz gibi hep beraber kelimelerimizi inceleyelim şimdi. Ben altını çizmeyi unutmuşum son eklerin. O yüzden size yine dolma parmaklarımla göstermek zorunda kalacağım. Обувь, кров, любовь, топ и дробь. Обувь, кров, любовь, топ и дробь. Yanlarında anlamları yazıyor. Bizim için önemli olan zaten burada son iki harfimiz. Evet sevgili arkadaşlar, женский род ile devam ediyoruz. Bildiğiniz üzere ya da dördüncü derste anlattığımız üzere diyelim, женский род dişi cins demekti. Burada da мужской rod'dan farklı olarak isim kelimemde son harfim A veya Ya ise женский род grubuna giriyor. Yine daha önce de söylediğim gibi bazen женский род kelimelerimiz мягкий знак yani yumuşatma işareti ile bitebilir. Bunlar женский род olabilir. Peki biz bunları nasıl ayırt edeceğiz? Onları da anlatacağım. Ama şimdi мягкий знак yani yumuşatma işaretiyle biten bir iki örnek kelime inceleyelim. Bakıyorum ilk kelimeme. Тетрадь, ночь, дочь и дверь. Gördüğünüz gibi мягкий знак yani yumuşatma işaretiyle bitmiş kelimelerim ve женский род grubuna girmiş bulunmakta. Bunun bir ezber yöntemi yok. Gördükçe, çalıştıkça aklınıza yazılacaktır. Evet arkadaşlar, женский род ile ilgili bilmemiz gereken son kısımdayız. Yine gördüğünüz gibi üç tane son ekim var. S, sıt, zn. S, sıt, zn. Örnek kelimelerde beni daha iyi anlayacağınızı düşünüyorum. Подпись, жизнь, месть. Подпись, жизнь, месть. Yanlarında zaten anlamları yazıyor. Sanki böyle ufaktan gözünüz korktu gibi hissediyorum ama aman diyeyim korkmasın. Hala çok basit yerlerdeyiz çünkü siz bir sonrakileri görün. Şaka şaka neyse.
E, düzenli bir tekrar ve çalışma ile yapabileceğinize inanıyorum. Ve hem YouTube sayfamızdan hem de Instagram sayfamızdan sorularınızı ulaştırabilirsiniz. Elimizden geldiğince yardımcı olmaya çalışırız. Şimdi çok önemli minik bir detaydan daha bahsedip dersimizi bitiriyoruz. Evet, şimdi son önemli ve minik detayımızı anlatmaya başlayalım. Daha önce de söylemiştim. Meslek isimleri çoğunlukla arkadaşlar мужской род grubuna girmekte. Fakat meslek sahibi kadın olabilir. Bu durumda ne yapıyoruz? Meslek adı aynen kalıyor. Eylemin geçmiş zaman çekimi kadına göre yapılıyor. Aşağıdaki cümleyle bunu iyice pekiştirelim. Она известный писатель и написала много книг. Ana, gördüğümüz gibi ana kelimesi kadın o demek zaten. Pisatel kelimesini az önce görmüştük. Yazar demek. Мужской род grubuna giren bir meslekti. E, yumuşatma işaretiyle bitmişti. Cümleye devam edelim. И написала много книг. Mesleğimin adı мужской род'da kalmasına rağmen fiilimiz napisala kadın geçmiş zaman eki almıştı. Belki bu ileri bir seviye için olabilir ama aklımızda olsun diyelim. Evet, şimdi son grubum olan Sredniy Rod'a gelmiş bulunmaktayız. Yine parantez içinde S R şeklinde kısaltmış halini verdim. Hatırladığınız üzere son harfi O veya Y olan isim kelimeleri Sredniy Rod grubuna girerdi. Fakat yine istisnalarım mevcut ki e, daha önceki derslerimde, hatta tanıtım dersinde söylemiş olmam lazım. Rusça zaten istisnaların dilidir. O yüzden e, istisna kelimesini sık sık duymaya lütfen hazır olun. İstisnalarımdan bir tanesi şu yıldızlı gördüğünüz mia. Mia ile biten kelimeler Sredniy Rod grubuna girer. Birkaç tane örnek kelimem var. Şimdi birlikte onları inceleyelim. İmya, Vremya, Znamya, Plamya, i Semya. Gördüğümüz gibi mia ile bitmiş kelimelerimiz mevcut ve aman diyeyim sonunda ya'yı gördüm diye hemen Jenski Rod grubuna girdiğini düşünmeyin. Bu kelimelerim istisnadır. Yanlarında da anlamları zaten yazıyor. Yine bir soru olursa iletişime geçebilirsiniz.
Evet, bugünkü dersimiz de bu kadar.
İlk gün olduğu gibi yine eleştirilerinize, tabii ki üslup açısından problem yaratmayacak eleştirilerinize açık olduğumu belirtmek isterim. Fikirlerinizi, yorumlarınızı lütfen paylaşın. Okuyoruz bunları. Aynı şekilde Instagram sayfamızdan da takip edebilirsiniz. Herhangi bir ders içeriğiyle ilgili tabii ki sorunuz, sorununuz olduğunda muhakkak iletişime geçiniz. Bizler yardımcı oluruz. Kendinize çok iyi bakın. En kısa zamanda görüşmek üzere.